Devam ediyoruz efendim, Tokat'tayız yine. Tokat Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri KB Mescit Mahallesi Sulu Sokak Caddesi'nde altyapı çalışmalarına devam ediyor. Altyapı çalışmaları sebebiyle trafiğe kapatılan yolun çalışmalar tamamlandığında kaldırım ve yol düzenlemesi yapılarak yeniden trafiğe açılacağı belirtildi. 600'lük yeni hat yapım çalışmamız yaklaşık 200 metrelik mesafede tamamlanacak dedi Sayın Eroğlu. Daha sonra yeni içme suyu hattımızı oluşturacağız. Kaldırım ve yol düzenlememizin ardından yolumuzu trafiğe açacağız dedi. Sırada iki videomuz var ama öncelikle birinci videomuzu izleyelim. Yine Tokat Belediyesi'nin Büyük Beybağ Mahallesi'ndeki altyapı çalışmalarını izleyeceğiz hep beraber. Geliyor efendim.
Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, Büyük Beybağı Mahallesi'nde. Başkan Eroğlu, mahalle muhtarı ve teknik ekibiyle birlikte Büyük Beybağı Mahallesi'nde incelemelerde bulunarak altyapısı yenilenen, asfalt ve kaldırım çalışmaları tamamlanan 52. Sokağın hayırlı olmasını diledi.
Değerli kıymetli hemşehrilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Tokat'ımızın her bir noktasında çalışmalarımız çok süratli bir şekilde devam ediyor. Gerek altyapı gerek üst yapı çalışması noktasında şu anda şehrimizin birçok yerindeyiz. Şimdi de Beybağ mahallemizdeyiz. Büyük Beybağ mahallemizdeyiz. Değerli muhtarımızdayız, ekip arkadaşlarımızdayız. Büyük Beybağ mahallemizde de şu an üzerimizde bulunduğumuz 52. sokaktaki bu alan, buradaki oturan bütün hemşehrilerimizin bizden yoğun bir talebiyle buranın asfaltının yenilenmesi, kaldırım çalışmalarının yapılması, altyapısıyla ilgili de aynı şekilde gerekli çalışmaların yapılması noktasında bizlerden bir talep vardı. Biz de demiştik ki asfalt sezonunu açalım, hemen hızlı bir şekilde inşallah buraya gelip bu çalışmaları yapacağız demiştik. Ve hamdolsun birkaç ay önce başlattığımız asfalt sezonumuzun devamında şimdi de geldik Büyük Beybağ mahallemizde çok kısa sürede 3 gün içerisinde altyapısını, yine temel alt malzemesini ve asfaltını atarak ve diğer taraftan da parke ve yine kaldırım çalışmalarını yapmak suretiyle buradaki çalışmamızı da bitirdik. Böylece Büyük Beybağ mahallemizin 52. sokak diye tabir ettiğimiz ve devamında ta çevre yoluna kadar uzanan bu güzel caddemiz böylece asfalta kavuştu. Değerli hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum, uğurlu olsun. İnşallah devamında yine birkaç sokakta daha Büyük Beybağ'da çalışmalar yapacağız. Birazdan da oraları da inşallah ziyaret edeceğiz. Halkımız isteyecek, biz yapacağız. Muhtarlarımız söyleyecek, bizler inşallah gereği neyse şehrimizin her bir noktasına bu çalışmalarımızı yerine getireceğiz. Ben hayırlı olsun diyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. İyi misiniz? Oyun mu oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Sayın Eyüp Eroğlu Tokat için güzel çalışmalar yapıyor. Durmaksızın da çalışıyor ve halkın da memnun olduğunu görüyoruz. Güzel bir sohbet gerçekleşmiş. Sayın Eyüp Eroğlu ve Tokatlı hemşehrilerimiz arasında bir videomuz daha var. İzleyelim efendim.
Ama çalışmalarını takdir ediyorum.
Öyle mi? Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben de gezmeye geldim buraya.
Nerelisiniz?
Ben de Ekincilik köyünden.
Ekincilik'ten misiniz?
Celal'in.
Biliyorum, biliyorum.
Bilirsin böyle.
İyi. <laughs>
Orada senin yüzünden ev aldım.
Oo, ne güzel.
Vallahi billahi.
<laughs> Allah razı olsun.
Şoför evlerimden ev aldım.
Çok iyi, iyi ettiniz.
Allah bin kere razı olsun. Varımda gezdim buraları. Çok muhteşem işte.
Çok güzel.
Çok güzel çalışmalar.
Çok teşekkür ederim.
Allah bin kere razı olsun. Allah yolunu açık etsin.
Böyle de sizin güzel cümleleriniz, dualarınız olunca biz daha da mutlu oluyoruz.
Ya dua ediyor abi.
Zaten aşkla çalışıyoruz, daha da aşkla çalışıyoruz.
Şu çalışmayı görüp de inkar eden varsa ne bileyim artık.
Yok, milletimiz de farkında.
Allah razı olsun.
Hep dua ediyorlar. Allah sizin gibi büyüklerimizi eksik etmesin.
Sağ ol. Sağ ol başkanım. Allah yolunu açık etsin.
Peki, var mı bana bir şey?
Yok, Allah yolunu açık etsin.
Hayırlı günler.
Evet, ben belediye başkanımızla da ben de şahsıma çok sohbet ediyorum. Ama bütün sohbetin içinde <laughs> Bayram Bey sen çok kilo almışsın diyor. Sürekli kilomu bana <laughs> uyarıda bulunuyor, hatırlatıyor.
Hatırlatıyor değil mi?
<laughs>